Hepinize merhabalar canlar. İnşallah iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Bir WhatsApp grubumuz olduğundan bahsettim. O grubumuzdaki canlarla beraber inşallah toplu bir çalışmaya girdik ve bu çalışmanın içindeki bir bölüm de günün içinde en azından bir, bir saat kadar tamamıyla sessizlikte, tamamıyla kendimizle kalmak. Ve aslında hani anda kalmak olarak sürekli tanımlanan o olgunun içerisine birazcık girebilmek. Ama temelde niye bunu yapmak istiyoruz? Bu çalışmayla neyi fark etmek istiyoruz? Tabii ki bunun bilgisi bize gelirse inşallah nedenini içini bilerek kendimizi o dinginliğin, sessizliğin içine bırakmak inşallah kolaylaşacaktır diyorum. Bizim bütün sorunumuz, bütün içimizdeki o kaosun, gürültünün, o durmayan zihnin seslenişinin sebebi aslında öz kendimizle, asıl benimizle, içimizdeki benle temasımızı kesmiş olmamız. Yani kişide kalmamız, yani izafi benliğimize hapsolmamız. Ama Yunus'un dediği gibi bir ben vardır bende, benden içeri. O içerideki ben hakikatinde formsuz olan, henüz form almamış olan ben. Ve o ben açığa çıktığında ancak dinginlik sahasına, sessizlik sahasına doğru bir hareketlenme mümkün olur. Çünkü aslında dingin olan, sessiz olan o alan bizim gerçek, hakiki varlığımız, bizim doğal halimiz. Ve o dinginlik, sessizlik, o kaynak belki bir izafi benlikle sınırlanıyor ve o zanna düşüyor, o kılığa giriyor ve kendini unutup o kişinin ve kişilerin ve diğerlerinin yani gürültüsünü algılar oluyor ve o zaman da ne oluyor? Kendini unutma dediğimiz durum açığa çıkıyor. Oysa o kişi kılıfını kaldırıverdiğiniz anda orada o kişiyi oluşturan saf farkındalığı fark edeceğiz. Dışımızda gürültü ne kadar fazlaysa, ne kadar çok gürültü algılıyorsak dışarıda, kalabalık, kaos, o kadar çok içimizde düşünce var demektir. Ve dıştaki gürültü, kaos, hayatımızdaki o cehennem olarak tanımladığımız tecelliler ne ölçüde azalıyorsa, bilin ki o ölçüde içsel anlamda bir sessizlik ve dinginlik hali açığa çıkıyor demektir. İşte canlarla yapacağımız o bir saatlik sessizlik ve dinginleşme çalışması diyebiliriz belki. Bu hakikatleri inşallah fark etmemize vesile olacak.
Sürekli belli koşullandırmalar içinde, belli öğretiler içinde ve öğrendiklerimizin içinde oluşturduğumuz bir dünyada, dünyada ne yapıyoruz biz? Yaşıyoruz. Yaşadığımız şehir, hep bahsediyoruz videolarımızda. Alışkanlıklarımız, ona göreler, buna göreler, o ne der, bu ne derlere göre ve üstümüze yapışmış olan roller ve zaman ve listeler, hepsi, hepsi, hepsi dışarıda bir hareketliliğe, bir gürültüye, bir koşullandırmayla harekete sebep oluyor. E, bu koşuşturmanın içinde, bu kaosun ve gürültünün içinde nasıl biz dingin olabileceğiz? Ha öyle bir noktaya gelirsiniz ki o kalabalığın içerisinde de dinginliği yaşayabilirsiniz. Bu nasıl olacak peki? Biz genellikle olan bitene, ki pek yakında nacizane bizim öyle bir deneyimimiz oldu. Dışarıda beklentinin, ki buradaki beklentiyle kastım aman Allah'ım neler oluyor, niye bunlar oluyor noktasında bazen tecelliler olur. Hiçbir anlam veremezsiniz. Sadece oluyordur ve inanılmazdır yani. İşte böyle tecelliler açığa çıktığı zaman belki de o açığa çıkan karmaşaya, o kaosa, o gürültüye bizim içsel anlamda verdiğimiz tepki neyi oluşturuyor? Etkiye tepki noktasında dıştakinin içimizde de yansımasına sebep oluyor. Ama eğer biz her şeyin olduğu gibi akmasına, o tecellinin olduğu gibi akmasına izin verirsek ve bir teslimiyetle kabulleniş haline girersek ne oluyor? İçimizdeki dinginlikle o kaosu biz bertaraf ediyoruz ve tamamıyla içsel huzuru kuşanıyoruz. Yani dışarıda isterse top tüfek patlasın, isterse her yere ateş sarsın, ne olursa olsun siz o gürültüyü oluşturan alttaki saf farkındalık ve dinginlik noktasına temas ederseniz bir an için bile olsa o huzur alanından çıkmamış olursunuz. Biz kendimizi arıyoruz. Her yere bakıyoruz ararken kendimizi. Acaba nerede bulacağız? Oradan buradan şuradan bir şeyler daha, bir şeyler daha öğreneyim. Kendimi bulayım. Oysa tüm şeyleri, tüm birimleri, her şeyi bu alemlerde algılayabildiğimiz veya algılayamadığımız alemlerdeki her formu ve her şeyi Aşikare eden, doğuran aslında kaynaktır o dinginlik ve sessizlik. Yani hep videolarda bahsetmeye çalışıyoruz. Bu dünyaya ait, bu dünyanın malı olan şeylerin üzerine giderek, hep daha fazlası, daha fazlası diyerek biz hakikatimize aslında çok da yol bulamayacağız. Bizim yapmamız gereken, aynen canlarla yapacağımız bu çalışmada olduğu gibi dingin olan, teslimiyet içerisinde olan varlık alanlarıyla belki de hemhal olmak. Doğayla, ağaçlarla, kuşlarla sessizce sadece dinlemek. İçimizdeki sessizlikle, dinginlikle belki de ne yapmak? Kucaklaşmak. Kısacası kişisel olarak Ali, Veli, Ayşe, Fatma zannıyla orada olarak ve bir şeyleri fark edip öğrenip, fark edip öğrenip toplayarak maalesef ne yapıyoruz? Kendimize yolculuğumuzda belki de kendimize bilmeden ket vuruyoruz. O yüzden canlarla toplantılarımızda sürekli alıştığımız, alışılagelmiş olan ve bize artık katkı sağlamayan belli çalışmaları terk edip farklı çalışmalar içerisine giriyoruz. Mesela sürekli okumak, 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 okumak üzerine hareket eden bir can belki onu bırakıyor, ne yapıyor? Zikre yahut da sessizliğe yahut da oruç ibadetine ne yapıyor? Yöneliyor. Özetleyecek olursak, evet, bir çalışmanın içine girdik canlarla. İçinde zikir var, içinde Kur'an okumaları var, içinde açlık var. Ama baktığınızda belki de en fayda görecekleri alan sessiz ve dingin kaldıkları o bir saat olacak. Çünkü aslında bizim bilgiye, bilmeye çok ihtiyacımız yok. Çünkü kendi kuyruğunu ısıran yılan videosunda ifade etmeye çalışmıştık. En nihayetinde soruların bittiği bir alanda buluşacağız bizler. Sorunun olmadığı ve belki cevabında olmadığı ve saf farkındalık olarak tanımladığımız bir alanda. Ki bugün dikkat ederseniz teknoloji, bilim inanılmaz bir şekilde, inanılmaz bir hızla aslında ilerledi. Bizim gençlik dönemlerimizde gerçekten bahsedilmiş olsaydı şu andaki teknolojiden, işte ne bileyim internetten, bu derece tabii ki sesli görüşme, görüntülü görüşme vesaire, biz inanamazdık herhalde. Yani o kadar büyük bir hızla, yani yirmi yıl, otuz yılın içinde o kadar inanılmaz bir hızla gerçekten bir ilerleme var ki. Ama dikkat ederseniz bu ilerlemenin, bu bilginin kıyasına bakacak olursak, hakikat noktasında, kendini bilme noktasında, özüne yakınlık anlamında da ne oluyor? Tam tersi bir ivmelenme var. Yani çok bilmek Öze dönük çok büyük bir farkındalık asla getirmiyor. Demek ki ihtiyaç olan özellikle bu ahir zamanda bizim kendi içimizdeki o saf farkındalığa, belki de o bilgi olan tarafımıza doğru çekilmek ve oradan inşallah nemalanmak. Peki nasıl bulacağız? O tarafımızla nasıl kucaklaşacağız? Dingin kalmayı, dinlemeyi, sessiz kalmayı, kabullenmeyi belki de öğreneceğiz ve deneyimleyeceğiz. Ve bunu başarabildiğimizde fark edeceğiz ki aslında bütün o bilginin, bütün o akan her şeyin, dualite alanı açısından söylüyorum, gördüğümüz her şeyin kaynağı zaten o sessiz ve dingin alan, o bebek saflığındaki farkındalık ve o seyir. Eğer bunu başarabilirsek otomatik olarak zaten kaynağa ulaşmış olacağız. Eğer dikkat ederseniz geçmiş asırlarda yaşamış olan bir sürü zat, hiçbir teknoloji yok ama bilmedikleri bir şey de yok. Evet, biraz derin tefekkür edelim canlar. İnşallah dinginleşmek, sessizleşmek ve hakikatimizle kucaklaşmak hakiki talipli olan canlara nasip olsun diyorum ve hepinizi canı gönülden, en en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.